iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Evet, merhabalar, ben Kerem Hoca Hiper Zeka'dan. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Eksiklerimizi gideriyoruz. Bu aralar böyle sanki biraz gevşediniz gibi ama yok, gevşemek yok. Sıkı çalışıyoruz, düzenli çalışıyoruz, disiplinli çalışıyoruz. Konuları özellikle anlatırken ayrıntılı anlatmaya dikkat ediyorum ama yine de gözden kaçmış olabilir bazı noktalar. Onları lütfen yoruma yazın. Deyin ki hocam şu noktayı ben anlamadım, bir daha anlatır mısınız? Ya vallahi anlatırım. Bak vallahi de billahi de tillahi de anlatırım. O yüzden ne yapın? Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Orada beğene tıklayın, yorum yapın. Beğendiğinizi de yorum yapın bir zahmet. Bu kadar terliyorum. Vallahi ter içinde kaldım. Şimdi katı basıncını öğrendiğinizi varsayıyorum. Çünkü katı basıncını artık bitirdik. İnşallah kaynaklarınızdan da bu noktaları bitirmiş olun. Bir dakika hemen bir çayım içeyim. Kolay değil. Ders anlatıyorum. Boğazım kuruyor değil mi? Evet, şimdi bugünkü konumuz sıvı basıncı. Etap yirmi altıdayız. Evet, tabii ki şimdi sıvı basıncı katı basıncına göre biraz daha çetrefilli. Yani sağ olsun yazar arkadaşlar ki biz gibi farklı soru tiplerine çok önem veriyoruz ki Milli Eğitim de buna önem veriyor. Dikkat et. Sıvılar nokta nokta dolayı bir basınca sahiptir. Sıvılar madde değil mi? Taneciklerden oluşmuyor mu? O zaman belli bir ağırlığı da yok mu? Var. O zaman sıvılar ağırlıklarından dolayı, değil mi? Ağırlıklarından dolayı bir basınca sahip. Peki tüm sıvılar nasıl bir basınç uygulayacaklar? Unutma. Sıvının içinde bulunan tüm cisimlere, yani içinde bulunan, içinde bulunan tüm cisimlere ve temas ettikleri, temas ettikleri her noktaya bir basınç uyguluyorlar. Peki nasıl buluyorum ben bu basıncı? Hangi formülle buluyorum? Ha, formülü miyim aman yasak. Ya boş ver. Formülü ezberleyebilirsin. Formülü öğrenebilirsin. Lisede yardımcı olacak. Sadece sekizinci sınıf yok ki. Bizim basınçla ilgili, sıvı basıncıyla ilgili formülümüz şu. Bir kere P'nin ne olduğunu biliyorum. Basınç olduğunu biliyorum. H çarpı D çarpı G. Şimdi diyeceğim hocam sen de yeni köye, yani eski köye yeni adet girdin. Nereden çıktı bunlar? H dediğimiz şey derinlik, yükseklik olarak da kullanılabiliyor. Bir sıkıntı yok ama mantığınızı öğrenmek istiyorum. Bir, Aslında yükseklik dediğimiz zaman yerden ölçüyorsunuz. Derinlik dediğiniz zaman da üstten aşağı doğru ölçüyorsunuz. Ama sonuçlar aynı olduğu için çok bir şey etkilenmiyor. Yani yükseklik demeniz de çok büyük bir sıkıntı değil. Ama doğrusu ne? Derinlik sıvılarda. Peki D ne? Bunu gördünüz daha önceki sınıflarda. Yoğunluk. Bir cismin yoğunluğu ayırt edici bir özellikti değil mi? G ne? Hadi bakalım G ne? G de aslında yer çekimi kuvveti olarak geçecek. Bunu kullanacak mıyız? Hayır. Bu sene bunu kullanmayacağız. Niye? Çünkü yaptığımız deneyler hep aynı ortamda gerçekleştiği için yer çekimini ihmal edebilirsin. Ha dersen ki ben ekvatorda birini kutuplarda yapacağım. O zaman bunu alacaksın kardeşim, kusura bakma. Yer çekimini alacaksın. Öyle ufak tefek hesaba katmayayım diye düşünmeyeceksin, alacaksın. Ama dediğim gibi biz ne yapıyoruz bu sene? Yer çekimini ihmal ediyoruz. Sıvıların basıncı hesaplanırken bak sahip olduğu derinlik, sahip olduğu derinlik ve yoğunluğu dikkate alacağız. Peki derinlik dediğimizde aslında derinliğin basınca nasıl etkisi olduğunu da göstermek istiyorum. Bakın şimdi lütfen dikkat. Şimdi cismi görüyorsun değil mi? Cismi görüyorsun. Cismin üzerinde bir su mu var? Evet. Peki nasıl basınç yapıyor? Su taneciklerden oluştuğu için aslında bu taneciklerin bir ağırlığı var ve ağırlık o cisme ne yapıyor? Bir basınç uyguluyor. Bu kadar basit. Ne kadar derin olursa madde miktarı yani tanecik de o kadar fazla olacağı için basınç da o kadar fazla olacak. Sıvı basıncı tekrar yazıyoruz. Sıvının yoğunluğu, derinliği, derinliği ve tabii ki bulunduğu ortama bağlıdır. Ekvator mu, kutuplar mı, neresi? Kutuplarda yer çekimi fazla biliyorsun. Ama biz ne yapıyoruz? Yer çekimini ihmal ediyoruz. Hadi bakalım. Derinliği aynı olan iki sıvıda yoğunluğu fazla olan sıvının kap tabanına yaptığı basınç daha büyüktür. Hemen bakalım. D yoğunluklu ve iki D yoğunluklu bir sıvı var. İkisi aynı derinlikte mi? Evet. Bak hemen ayrıntıya girelim. Bunun yapmış olduğu basınç iki H D. Bunun yapmış olduğu basınç da dört H D kadar. dört nereden çıktı? iki çarpı iki. H D G ya. Yani diyorum ki derinlikleri aynı olan iki sıvıdan yoğunluğu fazla olanın basıncı fazla. Yani B noktasındaki basınç değeri A noktasındaki basınç değerinden büyük. Hemen hızlıca hız kesmeden devam ediyorum.
Alın size U borusu. Ah, en çok çıkan sorulardan. Aynı derinlikte bulunan, hop bak ne diyor? Aynı derinlik olacak. Su ve etil alkolden suyun yoğunluğu fazla olduğu için tabana yaptığı basınç daha fazla. Bu yüzden U borusundaki sıvının yükselme miktarı suyun bulunduğu kaptan daha fazladır. Bak suyun bulunduğu kaba bakıyorum. Derinliğim belli. H. Ben H derinliğinde suya yaptığım zaman yükselme miktarı burada ama etil alkolde H derinliğine baktığım zaman yükselme miktarının daha az olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü suyun yoğunluğu fazla olduğu için aynı derinliğe sahip olmalarına rağmen etil alkolle suyun yapmış olduğu basıncın daha fazla olduğunu ve doğal olarak buna bağlı olarak şu U borusundaki sıvı yükselmesinin de daha fazla olacağını söyleyeceğim. Sıvının yoğunluğu demek ki arttıkça, sıvının yoğunluğu arttıkça sıvının uyguladığı basınç değeri de ne oluyor? Buna bağlı olarak artıyor. Şimdi bir numarayı buydu. İki numaraya geldim. Bak önce neyi değiştirdim? Yoğunluğu. Şimdi derinliği değiştireceğim. Hop aynı sıvı. Bu H D kadar, bu iki H D kadar. Derinliği fazla olanın basıncı da fazla olacağı için L büyüktür K diyorum. Bak formülü de yapabilirsin, yorumlayarak da çözebilirsin. Karar sana ait. Derinlik az, yoğunluk az, derinlik fazla, yoğunluk fazla. Aynı sıvılar mı? Aynı sıvılar. Umarım böyle kafanda canlanıyordur bunlar. Hadi bakalım. H, iki H, üç H derinliğine sahip olan suların kap dışına fışkırmaları gösterilmiş. Bak şimdi. Bu birinci kaptaki derinliğimiz bu kadar. İkinci kaptaki derinliğimiz bu kadar. Üçüncü kaptaki derinliğimiz bu kadar. Derinlik arttıkça basınç artacak ve fışkıran sular daha da uzağa gidecek. O zaman ne söyleyeceğim? Bir, <coughs> yoğunlukları aynı olan sıvılardan derinliği fazla olanın basıncı fazla. Fışkırma uzaklık mesafeleri de aynı değil, değil mi? Yoğun, yani derinliği fazla olan sudan delik açtığında daha fazla uzağa fışkıracak. Derinlik fazla, fışkırma mesafesi fazla. Yapılan deneylerde sıvının derinliği arttırdıkça U borusunda bulunan suyun basınca bağlı olarak yükseldi. Yani derinliğin arttığını gördük. Sıvının derinliği, bak şimdi. Sıvının derinliği ne diyeceğiz buraya? Arttıkça, sıvının derinliği arttıkça sıvının kap tabanına uyguladığı basınç da ne yapıyor? Artıyor. Gene aynı mantık. H ve iki. Bak bu sefer etil alkol kullanmadım. Aynı, aynı sıvıyı kullandım. Yani yoğunlukları aynı olan sıvılardan derinliği fazla olanın ne olacak? U borusundaki yükselme miktarı da fazla olacak. Bak derinlik az. H çünkü derinliği. Burada da yükselme miktarı fazla, derinliği fazla çünkü.
Evet, evet, evet. Devam mı? Devam. Tamam mı? Tamam. Anlamadığınız nokta var mı? Bence yok. İnşallah. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Sıvılar içinde bulunan tüm cisimlere basınç uygular. Doğru. Sıvıların basıncı sahip oldukları yoğunlukları ile ters orantılıdır. Yanlış. Yoğunlukla, derinlikle doğru orantılı. Sıvıların derinliği arttıkça uyguladıkları basınç artar. Doğru. Sıvıların basıncı hesaplanırken sıvının yoğunluğu ve sıvının derinliğini ne yapmam lazım? Bilmem lazım. E ben müneccim değilim ki hiçbir şey vermemişsiniz zaten. Nasıl bulacağım? Hadi bakalım uygulayalım. Şekilde verilen kaplarda. Bu kaplarda suyla oynamayan arkadaşlar zor yapıyor. Ha. Küçüklüğünüzde suyla oynamışsanız bu sorular size daha basit geliyor. Bazı sorularda yorum yapamıyorsunuz. Böyle kilitlenip kalıyorsunuz böyle far görmüş tavşan gibi. Bilmiyorum bu hikayeyi de biliyor musunuz? Vakit olursa anlatırım. Şekilde verilen kaplarda her bir kareyi su ile doldurmak için iki bardak su gerekiyor. Bak sadece iki bardağı çizdim. Hepsini çizmedim amele gibi. Buna göre elimizde bulunan artı altı bardak suyun bir bardağını bir. Ha, şimdi iki bardakta doluyorsa o zaman bu nereye kadar doldu? Yarıya kadar doldu, değil mi? En aşağısının yarısına kadar doldu. İki bardağını iki. İki bardağını iki ise gene bir birim, yani bir küpü dolduracaksınız. Bak Allah aşkına bazılarınız şunu yapıyor ya. Hocam su burayı doldurmaz mı? La oğlum. La o bu ne lan? Böyle su mu dolar? Ne yapacaksın su? Öyle dik duracak mı? Yayvanlaşacak burada. Bak gene aslında bir kare dolması gerekiyordu ama yayvanlaştırmış. Yani iki kareyi vermiş sana. O zaman bu da mı yarısına kadar doldu ilk kısmın? <clears throat> Üç bardağını da üçe koyuyor. <clears throat> Bak şimdi iki bardak suyla doldurduk mu burayı? Elimizde bir bardak kaldı. E iki bardakla bir küpü dolduruyorsak o zaman yine şu karenin yarı kısmı mı oldu? Evet. Şimdi arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Hadi bakalım. Bunun derinliğini gördün mü? Şunlara göre daha fazla değil mi? O zaman yapacağınız yorum çok basit. üç büyüktür. bir ve iki de yarıda oldukları için bunlar da birbirine eşittir. Evet. bir, iki, üç numaralı kaplarda bulunan sıvıların basınç ve derinlik miktarları grafikteki gibi verilmiş. Ha ha. Bak şöyle sormuş ha. Böyle sormamış da böyle sormamış da böyle tersten sormuş. Yani sana diyor ki ben basınç değerini veriyorum. Sen yoğunluklarını bul bakalım hadi. Şimdi basınç değerleri eşit, doğru mu? Derinliği ikinin en fazla mı? Oo, şimdi şöyle bir şey yapalım. üç tane kapımızı bir çizelim. Ne dedim ben, detaylı anlatırım. Normalde çözerim de size detaylı anlatmak hoşuma gidiyor. ikinin derinliği fazlaymış. birin derinliği şurada. Ama üçün derinliği de çok az. Yahu Derinliği az olmasına rağmen diğerleriyle eşit bir basınca gelmiş. O zaman yoğunluğu çok büyük olmalı D üçün. D üçün yoğunluğu çok büyük olmalı. Bakıyorum ya bu derinliği fazla olmasına rağmen diğerlerine anca yetişmiş. O zaman en az yoğunluğa sahip olan iki. E tabii ki arada kalan değer de ne olacak? bir olacak. üç, bir ve iki. Evet, şimdi etap yirmi altıyı hala bitirmedik. Biraz uzun yapmışız ama olsun. Derinliği ve yoğunluğu aynı olan iki sıvıdan. Bak şimdi ben size ne dedim? Aslında bu istisna. Yani bunu katmayabilirsiniz ama yine de görelim. Ekvatordan nereye gidildikçe yer çekimi artıyor? Kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi artıyor. Yani aynı yoğunluk ve derinliğe sahip kap ekvatordan kutuplara doğru taşındıkça kap tabanındaki sıvı basıncı artar. Artış miktarı az olduğu için çok da önemsenmez. O yüzden de bunu ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. Bak K'den L'ye, yani ekvatordan kutuplara doğru gittim. Yerçekimi kuvveti arttı. Hadi gelin bunlarla ilgili bir grafik çizimi sorularına geçelim. Daha doğrusu etkinliğine geçelim. Şimdi sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiklerini sizler de çözdüğünüz test kitaplarında veya hocanızda veya fen bilimleri kitaplarında görmüşsünüzdür. Nasıl bir yorum yapacağımızı anlatacağım. Bir kere kaplar sabit akış hızına sahip olacak. Yani bu dakikada akıttığı su miktarı hepsinde eşit anlamına geliyor. Şimdi birinci kaba baktığımızda kap yayvanlaşıyor. Yani genişliyor. Şimdi düşün. Kap genişlerse sen buna su akıtırsan zamanla yayılacağı için yükselme miktarı azalacak. Ama basınç ne yapacak? Artacak. Bak şimdi bir cümle kuruyorum. Azalan artış olacak. Ne demek azalan artış? Yani artacak ama yavaş yavaş artacak. Hızla gitmiyor. Önce, önce hızlı, sonra yavaşlıyor, yavaşlıyor, daha da yavaşlıyor. Çünkü kap yayvanlaştı. Buna bakıyorum. Bunda hiçbir değişiklik yok. Dümdüz kap. Basınç arttı. Derinlik arttı. Basınç arttı. Otomatik. Ne yapıyor? Kat kat. Hiçbir sıkıntı yok. Üçüncüye geldim. Ho, kap daraldı. Yani küçüldü. E ne yaptın? Suyu koymaya başladığın zaman, üste geldiği zaman hemen rıp, ne yapacak? Dolmaya başlayacak. Hızlı bir şekilde. Bunda da nasıl bir ifade kullanıyorum? Artan bir artış var. Yani grafiğimiz şöyle yukarı doğru ivmelenecek, değil mi? Devam. Sıvı basıncı nelere bağlı değildir? Ya geldik. Ay, bir çay içeyim değil mi?
Bunu anlatırken çok zorlanıyorum. Niye biliyor musun? At gözlüğüyle bakıyorum. Biraz, biraz geniş bakman lazım. Sıvı derinliği ve sıvı cinsi aynı olmak şartıyla. Neye bağlı değildir? Bir kere sıvı miktarına bağlı değildir. Şimdi böyle söylediğim zaman hemen atlayan arkadaşlar oluyor sizden. Ne yapıyor biliyor musun? Ne diyor biliyor musun bana? E hocam e bir sürahi var. E bir de bardak var. E ben ikisine de su doldurduğum zaman sürahideki daha fazla oluyor. Nasıl oluyor? Ya bana diyorum ki sıvı derinliği aynı olacak, sıvı cinsi aynı olacak. Ne anladım bundan? Su koyuyorum değil mi? Sürahiye de bardaktaki kadar su koyarsan bardakla sürahideki sular eşit derinliğe sahip, eşit yoğunluğa sahip olacakları için basınçları eşit olacak. Ama diyorsun ki sürahideki su daha fazla ama basınçları eşit. O zaman sıvı miktarına eşit değil diyorsun. Bu kadar. Peki devam ediyorum. Sıvının derinliği ve sıvı cinsi aynı olmak şartıyla bir de kabın şekline bağlı değil. E demin bahsettim işte, sürahi farklı bir kap, bardak farklı bir kap ama derinlik ve yoğunlukları aynı olduğu zaman eşit. Bak aşağıya. Kaplardaki sıvı çeşitleri aynı, derinlikler aynı. Buradaki sıvı miktarı fazla mı? Fazla. Peki kap farklı mı? Farklı. Şimdi bakıyorum en sona, buradaki sıvı miktarı en az ama derinlik aynı mı? Yoğunluk aynı mı? Evet. O zaman benim burada yapacağım yorum şu. Derinlik aynı mı? Evet. Yoğunluk aynı mı? Evet. Sıvı miktarı farklı mı? Farklı. O beni ilgilendirmiyor. Kabın şekli farklı mı? Farklı. O beni ilgilendirmiyor. Çünkü benim formülümde, benim değişkenlerimde sıvı basıncı derinlik, yoğunluk, yerçekimi. Yerçekimini geçtim. Sıvının derinliği ve yoğunluğuna bağlı. Derinlik aynı, yoğunluk aynı, basınç aynı. Bitti. Uzatmayalım daha geçelim. Birbirleriyle bağlantılı olan kaplar bileşik kap örneği adını alıyor. Alttan bir boruyla bağlarsan bunlara al sana bileşik kap örneği. Bileşik kaplara dökülen sıvı tüm kaplarda neye ulaşacak? Eşit derinliğe ulaşacak. Doğru mu? <clears throat> Peki hemen yazalım şuraya. Eşit derinliğe ulaşır. Peki eşit derinliğe ulaşırsa ve bu sıvılar da aynı oluyorsa ki aynı alttan bağlamışsın çünkü. Basınçlar da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Bak ben bir su dökmüşüm. Hepsinde eşit derinliğe sahip olmuş. Doğru mu? E doğal olarak kap tabanlarındaki sıvı basınçlarının da eşit olduğunu söylerim. Bak buraya bak. Görüyor musun? Hepsinde eşit. Aşağıdan bağladım. Bileşik kabı yaptım. Derinlik aynı, yoğunluk aynı, basınç aynı dedim. Evet, etap yirmi yediye geldik. Bir dahaki videoda göreceğiz onu. Pascal prensibi, sıvı basıncının artık günlük hayattaki uygulamalarından bahsedeceğiz.
Bir, kesinlikle çok soru çözmelisin. Bu sıvı basıncında çok farklı soru tipleri karşına çıkacak. O yüzden de bol bol soru çözmeli. Çözemediğin sorular üzerinde önce kendin uğraşmalısın. Hemen gidip hocana sorma. Önce kendin uğraş. Aç defterini, kitabını, yardım al. Hala mı anlamadın? Hala mı çözemiyorsun? İşte o zaman gidip sorabilirsin. Ama üzerinde uğraşman şart. Bu kadar. O zaman ne yapıyoruz? Bir dahaki dersimizde görüşüyoruz.